8 ultra yazıyormuş. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3 tane Chaos Drop arkadaşlar, 2 tane Star hediyesi ve bir tane gizemli açacağız arkadaşlar. Evet. Hemen açalım. Süper Ender. Destansı. Destansı da patladı. Süper Ender severiz abi. Patladı ya. Ya doğru düzgün bir şey ver ne olursun. 8 ultra yazıyormuş. Frank'in kostümünü verdi abi. Tamam, güzel. Hemen şu iki tane hediyemizi de açalım. Evet arkadaşlar. Açalım. Bir şey çıkmadı. Lanet olsun. Evet arkadaşlar, bir tane de gizemli star hediyesi açacağız. Hemen ben şu maçta kazanıp açacağız birlikte arkadaşlar. Ben hemen kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Gizemli star hediyemizi de aldık. Şöyle. Hemen açalım. Colt'un kostümü geldi. Güzel abi. Evet arkadaşlar. Shorts videom bu kadardı. Son kez arkadaşlar size kulübümü tanıtmak istiyorum. Şu anki hali böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Shorts videom bu kadardı. Alttan abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.